Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in en hızlı destesini oynuyoruz. Ortalama iksir bedeli sadece ve sadece bir nokta sekiz. Bakalım bu desteği neler yapacağız. Önce bir klanımızı göstereyim. Klanımın puanı elli üç bin iki yüz kırk, klanımızın puanı elli üç bin dört yüzde falan sıralamada olacağız da benim yüzümden sıralamada olamıyoruz. Çünkü kupası en düşük kişi benim. Ve bu hesap altı yıl öncenin hesabı olduğu için ve çok uzun bir süre oynamadığım için kartların level'ları çok düşük ve bu düşük level'larla ne yazık ki kupa kasamıyorum. Yani tabii ki yine beş bine çıkartırım ama üstünü görmek çok zor. Şu anda oradaki oyuncuların kartlarının level'ları benim kat ve kat üstümde. Hesap bulamadım. Benim bir türlü hesap bulmam gerekiyor hem klan için hem de kendim T R'ye kasacağım için. O yüzden arkadaşlar eğer sizde böyle bildiğiniz falan bir hesap varsa bana Instagram'dan ulaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Da- Dart Goblin'i şöyle önceden açacağım, bir orada şey olsun. Bunu madenci artı duvar yıkıcıları bir atalım. Kombomuzu yapalım. Bu destede sürekli olarak saldırmamız gerekiyor. Eğer saldırmazsak çünkü biz kötü oluyoruz. Bizi üzüyorlar saldırmazsak. Hop, onu bir dondur kanka. Tamamdır. Dart Goblin yine döndü. Ee, aynı taktik, madencileri atıyorum. Hemen duvar yıkıcıları gönderiyorum. Şurada bir tomrukluk bir şey olur mu? Yok. Hadi patlayın oğlum. Bir tane patlatın. O ikisi de patladı. Çok güzel. Gördüğünüz gibi kombomuz bu. Madenciyi atıyoruz. Madenciden sonra direkt Dart Goblin'i atıyor. Şey, Dart Goblin diyorum. Duvar yıkıcıları atıyoruz. Hop, sen de patla kanka. Dart Goblin'i şu taraftan çıkartacağım. İksir kurdu. <laughs> İksir kurdu ama benim yine şeyim dönecek. Madencileri atıyorum. Arkasına duvar yıkıcıları gönderiyorum. Ve elimi şöyle hazırda tutuyorum. Duvar yıkıcılar basın oğlum. Ah, neyse olsun. Bu sefer de madenci dövüyor orayı, güzel. Hızlı hızlı arkadan alev ruhumuzu bırakalım. Dart Goblin'i yine döndürüyorum ve arkadan açacağım Dart Goblin'i. Hmm. Orayı Dart Goblin tutar. Şöyle bir elektroid atacağım. Bu sefer sağ tarafa saldıracağım arkadaşlar. İzleyin. O maden soldan geliyor. Hemen böyle sağa gidelim. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa iki saniye ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Bildiğiniz gibi kanalımız yeni. Mezarlıkla iyi tuttu orayı. Mezarlıkla iyi tuttu. Hmm, dur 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 dur. Patlat oğlum onu. Aferin. Hop hop hop. Tamam. Şöyle yollayacağım. Onun şeyi dönmüş müdür bilmiyorum. Mezarlığı. Aha tamam. Aldık o kuleyi bu arada. Son saniyede şey geldi. iki x geldi ya. Patla oğlum. Ah, bir tanesi patladı sadece. Dart Goblin'i burada oynatmam gerekiyor.
Tamam, basın oğlum siz oradan. Kanka o kule gitti gibi yapıyorsun da tamam, gitti o kulesi. Lan yanlış şeyi attım oraya, yanlış şeyi attım. Tutarız ama yine de herhalde. Madenciyi de oraya atacağım. Madenci orayı biraz tanklasın. İşte yaptığım bir hata yüzünden burası gitti. Yaptığım bir hata yüzünden sadece. Evet, verdik. Lan o kadar sabahtan beri oynuyorum. Oha. O kadar şey yaptı ki almam için oraya şey kurdu. Güzel, madenci orayı iyi dövdü. Patlayın oğlum. Bari biriniz patlasın, çok güzel. Zaten duvar yıkıcıları etkili kullandığımız anda şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Önce madenciye dönmeleri gerekiyordu da. Neyse, madenci orayı yine güzel dövdü. Şöyle bir tomruğumuzu da kullanalım. Orada hepsine birer tane vurmuş oluruz. Çok güzel şeyi de kestik. Yine madenci atıyorum. Arkasında şöyle bir de şöyle şuradan şu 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 yapıştır vur abi. Duvar yıkıcılarımdan biri patlasaydı o kuleyi de alacaktım da. Dart Goblin gel buraya. Oo oo oo, sıkı geliyorlar. Buraya bir madenci yakışır. Karşıda çünkü madenci oynuyor. Tamam, orayı yine tutmayı başardık. Burayı bekleteceğim. Bir iskeletleri atalım. Madenci şu arkaya atıyorum. Duvar yıkıcıları buradan bırakıyorum. Dart Goblin'i de şöyle yandan çapraz atıyorum. Ona hamle sırası vermek istemiyorum da. O da şu anda döndürüyor valla. Bunu yenilmeyelim ya. Madenci gelecek buraya. O madenci gelmeden. Orada duvar yıkıcıları feda ettim. Onun da çok hızlı bir destesi var ya. Counterladı biraz beni. Onlar madenciye dönerken şöyle tomruğu da atacağım. O şimdi buraya gelecek şununla birlikte. Hadi oğlum döv orayı. Hadi oğlum döv orayı. Bir tane şey patlasa orada var ya. Tomruğu döndürmem lazım. Tomruğu döndürmem lazım. yüz on iki vuruyor muydu lan tomruk? Unutmuşum. yirmi beş can. yirmi beş can, yenileceğiz, yenileceğiz. Tomruk hadi. Tomruk git oraya. Tomruk git oraya. Allah'ım of. <laughs> Lan bir yerimden terler aktı. Bu ne?
Nasıl kazandık biz lan bunu? Evet, oyunun en hızlı destesi, ortalama iksir bedeli bir nokta sekiz. Bunun videosunu çekmiştim. İlk maçı da kazanmıştım hatta. Fakat sonrasında ikinci maça girdiğimde mobil veriye bağlıydım. Arkadaşım aradı. İnternet gitti geldi. Ben dedim ki iptal etmeyin, bu burada dursun. Sonrasında ben bunun arkasına maç çekerim, eklerim, güzel bir video ortaya çıkar dedim. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Eğer karşıda yani şey falan varsa, golemdir, pekka'dır, mega'dır. Bunlar varsa pek bir şey yapamıyoruz. Ben şeyi yanlış kullandım. Neyse dur. Şuradan oynayalım ki oraya yeni birini atmasın ejderin arkasına. Dart Goblin'i erken attım. Niye öyle oldu bilemedim. Ha neyse, güzel tuttu Dart Goblin orayı. Sol tarafı da iyi dövdük. Şuradan elektro ruhu atacağım. Kanka yine mi havan? Havancılardan bıktım ama ben. Oh maşallah. Oraya çok şey geliyor. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Sağa sola bir şeyler atıyorum ki. Evet güzel. Tamam. Uy, iyi savunduk lan burayı. Havanı var. Havan çok problem. Yani bu desteği sürekli sağa sola bir şey atıp havanı oyalayabiliyoruz ama bazen de oyalayamazsak bitti yani. Havan pat diye bizi üzebiliyor. Şöyle bir hamle yapacağım. Onun iksiri şu an çok daha fazla. Eğer bu hamle tutmazsa çok büyük sıkıntı yaşarım. Biriniz patlayın oğlum. Patlamadınız. Evet, biz patlayabiliriz şu an. Şeyin ölmemesi gerekiyor. Nöbetçi şey Dart Goblin'in. Tamam. Dart Goblin bizim en büyük savunma aracımız. Dart Goblin olmazsa biz biteriz. O yüzden Dart Goblin kesinlikle yani. beş iksir olduğu anda yine buraya bir hamle yapıyorum. Bu madenci ve duvar yıkıcıları sürekli kullanıyoruz. Bu hamleyi yapmazsak zaten destenin bir mantığı kalmıyor. Hmm, şey de varmış. Aha patlayacaklar. Patla oğlum, sen de patla. Çok güzel aslanım. Çok güzel oğlum. Bunun arkasına bir şey atar mı sizce? Fark ettiyseniz oyuna biz yön veriyoruz. Böyle yapmazsak kaybederiz. Bakın tekrardan söylüyorum. Oo, şöyle bir atalım. Şimdi ben oraya bir şey fırlatacağım arkadaşlar. Oraya bir madenci fırlatacağım. Yine o kuleyi almak istiyorum. Burayı tutsam bile oyunu şey yaparım. Hmm, Dart Goblin'in gitmesi beni biraz üzdü. Anam anam dur lan. Aa, Tomruğu bo- Tomruğu yanlış attım bu arada. Bu arada Tomruğu yanlış attım. Yine oraya bir madenci atacağım. Çünkü olası bir durumda eğer savunamazsam en azından o kuleyi almış olurum. O kuleyi alamadım bu arada. Şu an şeyi dövüyor. Havan dövüyor.
Oğlum çok gereksiz hasar yedim ya. Heh. yüz üç. Ne yapacağız? Oraya şeyi açacağız. Madenci hadi oğlum vur oraya. Madenci hadi oğlum vur oraya. İki kere şeyi tamam, tomruğu hemen döndürürüz. Tomruğu hemen döndürürüz. Problem yok. Yes. Yes. Çok değişik bir deste ya. Çok değişik bir deste. iki win aldım. Üçüncüyü alamayız. Bu desteğiyle benim kazanmam çok zor. Elim alışık değil bir. İkincisi bilmiyorum, çok zor. Bu arada arkadaşlar video eğer hoşunuza gidiyorsa iki saniye ayırıp like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Ne diyorsunuz, ilk hamleyi bir yapalım mı? Madem hızlı deste oynuyoruz, ilk hamleyi bir yapalım. O, o da deprem büyüsü attı. Ah be. Alev topu olmasaydı orada ona bir hasar verirdim. Aklınız hayaliniz durur. Köprüden bir Dart Goblin'e ne dersiniz? Derken beni mi duydun lan? Benim yapacağım şeyi yaptı. Yine aynı hamle. Bu sefer çünkü alev topu yok. Arkasından bu sefer bir elektro bir de buz ruhu gönderiyorum ama. Patlayın oğlum, patla. Hop, çok güzel, ikisini de patlattık yine. Hem du- duvar yıkıcıların ikisi patladığı anda öyle bir rahatlıyorum ki. Bakın yine aynı hamleyi yapıyorum. Bu arada yanlış attım orayı da. Dart Goblin'i Allah'tan güzel attık. Oğlum, domuzlar çok dövdü ya. Şöyle bir şey yapacağım, onun çünkü şeyi olmayabilir. İksiri. Evet, biriniz patlayın. Tamam. Kârlıyız, kârlıyız. Domuzları nasıl tutacağım bir dahakine? Onları bir dondurmam gerekiyor da. Şu iskeletleri bırakalım. Hiç boş bırakmıyorum. Hiç boş bırakmıyorum. Buz ruhunu açacağım arkasına. Ya okçu nedir ya kanka? Şu desteğe karşı okçu geliyor. Okçu kraliçe şu an oyunda o kadar bozuk ki anlatamam size. Al işte, biz nasıl tutacağız bunları? Verdik mi lan orayı? Aa, verdik vallahi. Çok feci geldi, bir şey yapamadım. Döv oğlum, sen de orayı al. Hadi aslanım. Aferin sana. Yine iyi direniyoruz. Orayı aldık. E, tamam. Şimdi öyle bir şey yapmam lazım ki ona oynatmadan bu çift iksirde benim sürekli kart döndürüp sol tarafı almam lazım ama inanın çok zor. İnanın çok zor. Deprem gelecek. Taktiği belli. Bunları atıp arkasına deprem atmak da domuzları hiçbir şekilde tutamıyorum. Kesinlikle hasar yiyorum yani domuzlardan.
Tam depremini kullandı. Biri patladı orada, çok güzel. Okçuyu soldan kullandırtmamız iyi oldu ona. Bir dakika, okçu biraz ilerlesin. Okçu ilerledikten sonra şöyle madenciyi açacağım. Okçu bu tarafa doğru gelsin. Okçu bu tarafa doğru gelsin. Hmm. Şeyi kullanamadım. Duvar yıkıcıları kullanamadım çünkü. Yani bu sefer domuzları iyi tuttuk. Soldan gelmesi önemli değil çünkü üçleyemez diye düşünüyorum. Sadece bir düşünce benimkisi. Duvar yıkıcıları hala kullanamıyorum. Orada Goblin kafesi bekliyor çünkü. Sürekli ona oynamam lazım bu arada. Sürekli oynamam lazım. Aha geliyor. Dondur dondur dondur. Dondurdu ama. Anam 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 anam. Hamle yaptırtmamam lazım. Hamle yaptırtmamam lazım. Soldan gelmesi önemli değil. Sağdan şimdi yine domuzlarını açacak o. Evet. Kesinlikle. Gitti. Tutamadım bunu. Canımız sağ olsun. Ne iyi oyundu kankam. Alkış. Yani bu deste... Aa, birde kaldık lan. <laughs> Bu desteğiyle bu kadar. Vallahi bu desteğiyle bu kadar. Şöyle girip göstereceğim size desteği. bir nokta sekiz karşınıza golem falan geldiği anda hiç olursunuz. Sadece ben içerik ürettiğim için mecburen bu desteği göstermek istiyordum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.